Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geride bıraktığımız bu bir haftada Adana yine sinemanın merkezi oldu. On binlerce insanımız filmlerle buluştu. Salonlarda, meydanlarda, açık havada sinemanın büyüsünü kentin en ücra köşelerine ortak bir hayalin perdesi olarak taşıdık. Bu festivalin bugünlere gelmesinde büyük emeği olan Sayın Zeydan Karalar, onun emeği, onun kararlılığı Altın Koza'nın daha güçlü olmasını sağladı. Ve şimdi geldik büyük ödüllerimize. Bu ödüller emeğiyle, derdiyle sinemaya yön verenlere verilen bir selamdır. Yeni kuşakların cesaretle kendi hikayelerini anlatmaları için bir teşvik, bir mirastır. Altın Koza'yı yaşadık, birlikte büyüttük, birlikte daha yükseğe taşıyacağız. Teşekkürler Adana, teşekkürler Altın Koza.
Hiç endişeniz olmasın. Bugünler de geçecek. Yine aydınlık yarınlara, yine güzel günlere beraber yürüyeceğiz.
Menderes Samancılar bundan üç yıl evvel bana bu ceketi getirdi. Tuncel Kurtiz'in ceketi üzerimdeki ve bugün Tuncel Kurtiz'in ölüm yıl dönümü.
Bakalım Altın Koza'nın ışığı hangi eserde parlayacak? Adana İzleyici Ödülü, Adana sinemanın, sanatın şehri olduğunu göstermiş. Jüriyle de aynı fikre varmış. O da bir şey mi? Yönetmen Pelin Esmer.
Yönetmen ödülümü şu an koltuğu boş olan Zeydan Karalar abim için almak istiyorum.
Bütün sinemacı dostlarımıza buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Harikasın Adana. Önümüzdeki sene görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.